Evde kullandığınız su size ulaşana kadar nasıl bir süreçten geçiyor hiç düşündünüz mü? Peki her gün evden işe, işten eve giderken kullandığınız yolların nasıl tasarlandığını biliyor musunuz? Madenlerimizin daha hızlı ve etkili bir şekilde çıkarılmasını sağlayan ilk yerli yazılımı biliyor musunuz? Türkiye'de son 10 yılda Cumhuriyet tarihi boyunca gerçekleştirilen arazi toplulaştırmasının 8 katı büyüklüğünde bir alanda toplulaştırma yapıldı. Bu büyük başarının yazılım ayağında kimin payı var? Şehirlerimiz artık daha doğru, daha hızlı planlanarak inşa ediliyor. Peki bu süreçte yazılımın ne kadar önemli bir rol üstlendiğini düşündünüz mü? Artık yerel yönetimler kentlerimizi ofis ortamında sahaya gitmeden 360 derece görüntüleme sistemi üzerinden ölçümleyebiliyor. Bu sistemle afet hasar, kaçak yapılaşma tespitleri yapılabiliyor. İyi ama bu nasıl mümkün oluyor? Belediyeler web sitelerinden vatandaşlarına kent rehberiyle evinin ya da arsasının imar durumunu sorgulatabiliyor, istek ve şikayetlerini alabiliyor. Kamu kurumları, yerel yönetimler, özel sektör firmaları ve üniversiteler iş ve işlemlerini yaparken mühendislik ve coğrafi bilgi sistemleri çözümlerinden yararlanarak ülkemize milyonlarca saat tasarruf sağlıyor. Bu başarıda mevzuata uygun, kolay kullanılabilen, hızlı ve ekonomik yazılımın payı sizce nedir?
Adını daha önce hiç duymamış olsak da aslında mutfakta kullandığımız suda, temel besin maddelerimizin yetiştiği tarım arazilerinde, arabamızı kullandığımız yolda, oturduğumuz evin arsasının imarında, yaşadığımız kentin şehir planlamasında mutlaka bir Netcad imzası bulursunuz.
1989'dan bugüne ülkemizde ve dünyada çok şey değişti. Zamanın ilerisinde ve öncü olmayı kendisine ilke edinen Netcad, farklı sektörlere ürettiği çözümlerle ülke kalkınmasında önemli dinamiklerin başını çekiyor. Netcad, kurulduğu günden bugüne coğrafi bilgi sistemleri, harita, şehir planlama, inşaat, ziraat, jeoloji, maden, orman gibi mühendislik ve uygulama dallarında çözümler geliştiriyor. Günümüzde Netcad, Ankara Merkez'le İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde %70'i mühendis olmak üzere toplamda 150'nin üzerinde personeliyle çalışmalarını sürdürüyor. %100 yerli sermaye ile kurulan Netcad'in bugün uluslararası standartlarda GIS ve CAD tabanlı olmak üzere 30'un üzerinde masaüstü, web, mobil ve bulut ortamı uygulaması bulunmakta. Netcad'in Türkçe, İngilizce ve Rusça dillerinde geliştirdiği uygulamalar dünya genelinde 3 kıtada, 20'den fazla ülkede 100 binin üzerinde resmi kullanıcı tarafından kullanılıyor. Her yıl düzenlenen Uluslararası Netcad Kullanıcıları Konferansı'na ülkemizden ve dünyanın dört bir yanından Netcad kullanıcıları katılıyor ve hazırladıkları projelerle bildiriler sunuyor. Netcad, Türkiye genelinde 800 belediye, 950 kamu kurumu, 4500 özel sektör firması tarafından tercih ediliyor. Ülke genelinde kamu kurumları, belediyeler ve özel sektörde sunulan Netcad çözümlerinin pazar payı %85'e kadar ulaşıyor. Ayrıca Netcad ürünleri 84 üniversitede, 474 bölümde ders olarak okutuluyor ve her yıl 5000'den fazla kişi sertifikalı Netcad kampüs eğitim programlarına katılıyor. Türkiye'deki kamu kurumları, yerel yönetimler, özel sektör firmaları Netcad'in kendilerine hız, etkinlik ve verimlilik sağlayan çözümleriyle milyonlarca saat kazanıyor. Türkiye, dünyadaki teknolojik gelişime hızla ayak uydurmak istiyor. Netcad, Türkiye dinamiklerini iyi biliyor ve dünya teknolojisindeki değişime ayak uyduruyor. Bu yetmiyor, artık dünya teknolojisinde değişim yapmayı da kendine misyon ediniyor.
Netcad, yazılım ürettikçe Türkiye ve dünya gelişiyor, kalkınıyor. Gelin, geleceği birlikte yazalım.